Bu bölümde Morne Tunnel'a gideceğiz. Morne Tunnel'dan çıkmaya çalışacağız. Bakalım ne yapacağız? <laughs> Şimdi ürünleri kaybetmemek gerekiyor. Ürünler kaybolursa sıkıntı. Aha, bu manyaklar mı gelecek? Bunlar da harbi manyak ha. Tamam. Aha. Buradan şimdi düzgünce yürüyebilmem gerekiyor. İlk önce şu üst tarafları bir şey yapalım. Düştü lan bu aşağı. Oha! Oğlum sen aşağıya düşmemiş miydin? Hangi ara çıktın lan gene buraya? Şimdi şuradan bir atlayalım. Şuraya bir gidelim bakalım burada ne var? Şu tarafta. Abo. Arkadaş madem güzel bir şey yok, niye çıkardın beni bu üst tarafa, bu kadar meşakkatli bir iş yaptırdın bana ya? Ha. Taraftan gideceğiz. O yüzden. E, e bu tarafta da bir şey yok. Şuradan oraya zıplayabiliyoruz mu acaba? <laughs> Neyse ben oraya bir zıplamayayım bakayım. Orası bir kalsın, kusur kalsın bir. Şuradan ilerleyelim üst taraftan. Daha sonra aşağıya ineceğiz. Burada neler bekliyor acaba bizi? Aha, bir tane daha deli var. Bak bak burada güzel bir eşya var gibi ama. Bakalım. Oha! Dur düşme. Bir dakika. İç bakayım. Ne oldu lan koçum? Golden Room var. Allah belanızı vermeyin siz. Ya arkadaş. Arda acayip sıkıntılı be. Burada neler Var. Burada niye bunlar var ya? Bu ne? Stanching Blessed bilmem ne. İyi, boss'a gitmiyoruz değil mi ben? Dur şimdi dur. Buraya sonra, <laughs> sonra geliriz dur. Oradan ben biraz çekindim, korktum ben orada. <laughs> Buradan rune falan aldık. Lan merdivenden indik biz değil mi? Evet. Kim bilir burada ne var şimdi? Ulan! Nereden geldin arkadaş ya? <laughs> Allah belanı versin senin. Nereden çıktı bir anda arkadan geldi ya? Lan bu FromSoftware hepimiz arkadan bıçaklıyor ya. Sürekli arkadan bıçaklıyorlar ya. Neyse hadi. Moral bozmak yok. Gel lan. Bir yerde acayip şeyler var ya. Aşağıda çok fena şeyler var. Ver bana düşlerini. Oh. Ne oldu? İşe yaramadı işte. O kadar şeyin işe yaramadı.
Bir dakika. Hop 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 hop. Heh. Gel lan şimdi. Tamam, seninle baş başa kaldık. Nerede o? Aa. Almış mıyız lan onu aşağı? Şimdi şuraya bir gideceğim ben. O arkadan gelen nereden geliyor? Bak bak şu geliyormuş. Ne oldu? Öldün işte. Artık arkadan gelebilecek mi? Hayır. Golden Rune aldık. Lan bunda acaba ne var ya? Bu ne? Dandirikten dundirikten eşyalar alıyoruz ya. Ne yapacağım ben eti meti ya? Saçma sapan. Oha bu ne be?
Aman be. Tamam, burayı tükettik. Buraya geldik. Burasını hallettik. Şimdi burada buradan bir gidiş var. <laughs> Yokmuş. Orada bir şey var mı? Gidelim bakalım. Hmm. Lan bunu da öyle bir yere koymuşlar ki. Ya şunların içinden geçen bir silah yok mu arkadaş ya? Ne yapıyor lan bunlar? Şuş. Nereden çıktıysa bu. Oha.
Boss burada. Tamam. Tamam, boss'a geleceğiz. Bir level atlayıp öyle geleceğiz abi. Tüneller acayip yerler ya. Yazan çizen var mı diye baktım, yokmuş. Burada da şimdi iki tane var. İkisi de gelecek. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Halat takmışım, bir şeyler yapmışsın. Yürü git, deli midir nedir? <laughs> Onu şimdi şeyle. Da böyle aldık içeri. Bu ne? Soft kokun. Şimdi tamam. Buradan aşağıya atlayacağız. Ondan sonra bir speedrun yapacağız. Boss'a geleceğiz. Peki. Şimdi gidelim bir level atlayalım.
Tünellerin her tarafını yedik bitirdik. Lan çıkıyorduk lan yukarı. Yerlerde bir şeylerin sesi geliyor ama. Acaba her tarafı araştırdık mı? Her tarafta şeyleri bulduk mu? Şimdi burası böyle. Tamam. Level up diyelim. yedi bin dört yüz yedi. Tamam. Oh, inventory. Inventory. <laughs> Kır bakalım bir tane. Tam gerçek. Kaç oldu bu şey ya? Bu S T R kaç oldu acaba? yirmi yedi mi oldu? üç level daha lazım. Neyse atlarız herhalde. Evet arkadaşlar, boss'a gidiyoruz artık. Buradan cumburlop aşağıya. İnşallah ölmeyiz. Buradan da böyle. İnşallah burasıdır. Burası değil. Tamam, sıkıntı yok. Demek ki sağdan gitmeyeceğiz. Geriden mi gideceğiz? Nereden gideceğiz? Burası mı burası? Yürü git. Burası da değil arkadaş. Burası da değildi. Neresi oğlum burası? Şurası mı burası? Galiba burası. Evet. Şimdi gelsin bakalım boss. Bakalım ne yapacağız. Vallahi korkuyorum ha. Bu ne? Bunu döveriz gibime geliyor ama. Oh. Bir dakika. İçerken vurma da.
Dur bir dakika be. Yalnız ağır baltası ha. Dur lan. Kolay kolay. Tabi başka bir aşaması olmazsa. Dur lan. Lan bir kitlerse var ya yalnız. Yandık gibi ama. İnşallah kitleyemez. Ya arkadaş çok uzun be. Ben buna yani. Ah. <laughs> Öylesine bir vurayım dedim, öldü lan. Rusty Tançor. Ah. Kanca bulduk lan. O nasıl şey lan öyle? Dur bakayım. Bu ne şimdi? Kanca ne işe yarıyor? Oha. Sağlama benziyor ha. Hayır dur be. Bu nasıl bir silah lan? Çok acayip. Evet. O da gitti. Bunu ben böyle <laughs> böyle bu kadar kolay olacağını beklemiyordum ben. Kolay olmasını beklemiyordum ben bunun böyle. Biraz tünellerde ilerlemek zor ama boss kolaydır. Arkadaş tüm içeriği tükettik ya. Bakalım zor bosslarda ne yapacağız? Zor bosslarda, zor bosslarda. Evet, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare, bunu sürükle, beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.